Trablusgarp cephesini genelde Mustafa Kemal ve Enver Paşaların orada bulunması üzerinden biliriz. Bugün anlatacaklarımızsa farklı. İtalyanların sudan bahanelerle Trablusgarp'ı zalimce işgale girişmeleri, İngiliz ordusunun on dokuz yaşındaki teğmeni Herbert Gerald Montagu'yu derinden etkiledi. Harekete geçmek için fazla beklemeyen teğmen, Türklerin yanında savaşma kararı aldı ve elçilikten aldığı belgelerle birlikte zorlu yollardan geçip Trablusgarp'a vardı. Montagu burada Ali Fethi Bey'in emrine girdi. Cesaret ve yeteneğiyle cephedekilere canlılık kazandırdı. Yabancı basının Çöl Şövalyesi adını taktığı Montagu, İtalyanların karıştığı katliamları anlatan mektup ve fotoğraflarıyla yaşananları geniş kitlelere duyurdu. Yaralanınca İngiltere'ye gönderildi. Yabancı bayrak altında savaştığı için İngiliz ordusundan ihraç edildi. Padişah Sultan Reşat'tan bizzat nişan alan ve Osmanlı Devleti'nin gayretiyle İngiliz ordusuna geri dönen Montagu, bin dokuz yüz on beşte bu sefer Türklere karşı savaşmak için Çanakkale'ye adım attı. Ağır yaralanınca İngiltere'ye döndü. Ardından Fransa cephesinde hayatını kaybetti.